Bafra55.net izleyenleri herkese hayırlı günler diliyoruz. Şu anda Bafra yönetimdeyiz. Yanımızda ise Bafra Yönetim Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İbrahim Parlak var. Efendim ilk önce kolay gelsin.
Teşekkürler.
Bafra Yönetim dedik. İlk önce Bafra Yönetimle ilgili bilgi verir misiniz? Neler yapıyorsunuz? Neler sunuyorsunuz vatandaşa?
Tabii. Bafra'da profesyonel site yönetim hizmeti adında hizmet veriyoruz. Kat maliklerimize yöneticilik hizmeti, aidat toplama, temizlik hizmetleri, bakım onarım gibi hizmetler, tüm ortak alanlarla alakalı hizmetler veriyoruz. Dediğimiz gibi site yönetimini dışarıdan profesyonel firma olarak yapıyoruz. Tüm kat maliklerimizle mutlu, huzurlu bir şekilde yaşıyoruz.
Evet, 2010 yılında başladınız.
Evet.
Bu fikir nereden aklınıza geldi? Bafra Yönetim, bu tür vatandaşlara hizmet.
Klasiktir, apartmanlarda her yıl sonunda yönetici olmaktan vazgeçenler, olmak istemeyenler, zorla üstüne kalanlar gibi durumlar vardı. Biz de bu konuda araştırmalarda bulunduk. Bafra'da böyle bir açığın oldu ortaya çıktı. Bunun için gerekli işlemleri, gerekli sınavları, gerekli belgeleri aldıktan sonra tüm resmi kayıtlarımızı yaptıktan sonra Bafra'da bu hizmete başladık. İyi ki de başlamışız.
Evet, her şey, her başarının altında kurumsallık yatıyor. Sizler de Bafra Yönetimi olarak yapmış olduğunuz işlerden, yapmış olduğunuz projelerden bizim de almış olduğumuz duyumlara göre takdir topluyorsunuz. Aynı zamanda bu takdirleri topladıktan sonra da sadece Bafra değil bölge halkına hizmet vermek için elinizi taşın altına soktunuz ve son olarak da Bafra Yönetim olarak ikinci tesis yönetim zirvesi çalıştayına katıldınız.
Evet.
Bu konuda ne diyeceksiniz? Neler yaptınız? Gittiniz, toplantılara katıldınız.
Evet, ikinci tesis yönetim çalıştayı daha öncesinde zaten birincisi olduğu gibi tüm ülke çapında gelişen tesis yönetimlerinin bütün paydaşlarını bir arada toplamak amacıyla yapılmış bir çalıştaydır. Bu sefer Sayın Bakan Kurum tesis yönetim zirvesinde bulundu. Ondan bazı taleplerimiz oldu. Bu talepleri hemen yerine getireceğini, tesis yönetimi adına atılacak tüm adımları atılacağını söyledi. Bir birim açılmasını talep ettik.
Talep ettiniz.
O da bunun hemen gerçekleştireceğini söyledi. Peşinden bize müjde olarak tüm yapılacak olan yeni site yönetimlerinde kat mülkiyeti kanununda düzenlemeye giderek elektrikli araç şarj istasyonu ünitelerini bundan sonra yönetim planlarına ekleyeceklerini söylediler.
Yani apartmanlara, sitelere bundan sonra şarj istasyonları yapılacağını sorumlu tutacak.
Zorunlu tutulacağını söylediler. Bunun için gerekli çalışmaları başlatacağını söylediler.
Sayın izleyenlerimiz, son zamanda ülkemizin gururu TOGG arabalarının da piyasa çıkmasıyla birlikte ve değişik projelerin çıkmasıyla birlikte artık elektrikli şarj üniteleri şart olmaya başladı. Sayın İbrahim Parlak Bey de o müjdeyi Sayın Çevre ve Şehircilik Bakanımızdan da Orada dinledi, burada da müjdeyi verdi. Artık bundan sonra sadece petrol istasyonlarında, petrol ofislerinde sadece şarj istasyonları değil, aynı zamanda sitelerde ve apartmanlarda da bu şarj istasyonları olacağı müjdesini verdi. Bunlar neler yapılacak apartmanlarda veya sitelerde?
Özellikle gerekli görülen, toplu yaşama müsait, yeterli çoğunluğa sahip sitelerden başlayacak. Ya tabii burada 100 daire, 150 dairelik bir alanlarda başlayacaktır altyapı olarak. Çünkü elektrikli araçların çoğunlukla oralara gelmesi bekleniyor ilk etaplarda. Tüm ülke çapındaki tesis yönetimiyle uğraşan firmalar için de ücretsiz olarak bir defaya mahsus elektrikli araç şarj istasyonu kurulması başvurusunda bulunduk. İnşallah bunun için gereken işlemleri bekliyoruz bakanlık açısından.
Evet, çok güzel projelere, çok güzel fikirlere imza atıyorsun. Bundan sonraki hedefiniz nedir Bafra yönetim olarak? Neler temenni ediyorsunuz?
Bundan sonraki hedefimiz zaten Çalıştay'da da bize verdikleri gibi Samsun İl Temsilciliğini verdiler Türkiye Kentsel Tesis Yönetim Derneği açısından. Bundan sonraki çalışmamız kat mülkiyeti kanununun daha da iyileştirilmesi amacıyla sektöre fayda sağlamak istiyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Biz de Bafra yönetimi sadece Bafra'da değil, Bafra ve bölgesinden ziyadesiyle şu anda da Samsun temsilciliğini aldılar. Biz de Bafra55.net haber olarak onlara hayırlı uğurlu olsun diyoruz ve biz de Bafra yönetiminin bundan sonraki yapacağı çalışmaları, projelerinde takipçi olacağız diyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz.
Teşekkür ederim size.